Selamlar YouTube, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayız. Tower Defense Simulator oynuyoruz. Yanımda Batu var. Batu selam.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz diyor Batu. Ses pek gelmeyebilir. Oy. Tower Defense arkadaşlar, Tower Defense'e çok büyük bir update gelmiş. Benim haberim yok bundan. Batu bana söyledi. Abi bir baktım oyun değişmiş yani. Bak oyun o kadar bir değişmiş ki yani. Şu an nasıl desem anlatamam yani. Oyun çok güzel gözüküyor, grafikleri falan. Oyun güzelleşmiş yani. Ben birazcık daha be. Oğlum manuel zaten fulldeymiş lan. Grafikler fullde.
Omre.
Yani grafiklerim şey.
Ya, Çınar gelsene. Gel gel bir. Bu ne?
Ha kanka event o. Event şeyi.
Aa tamam, bir tane, üç tane çıktı içinden.
Öncekinde de vardı yani kanka. Bıyık çıkıyordu.
Ha.
Yani şey çıkıyordu. Neydi onun ismi?
Şey, tıraş makinesi, tıraş makinesi.
Aynen, tıraş makinesi çıkıyordu. Öncekinde.
Şimdi de şey çıkıyor. Yılbaşı.
Ay şeker çıkıyor.
Oha bak bu burada bak bu iyi çıkacak he.
Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 11 aboneyiz. Bir düşmüşüz.
Evet, benim kanalım da var bu. Oraya da giderseniz.
Evet, Batu'nun da kanalı var. Açıklamaya onun ismini koyarım. Abone olursunuz.
Çılgın adam. Evet.
Batu zaten grup boss koymuş buraya. Seviye 2 yapmış. Batu onu yani şey, taramalıya getir. O silahı taramalıya getir.
Seviye. Üçüncü seviye. Getiririm.
Evet işte. Ben de burada minigunlara kasıyorum. Zaten bodyguard gelmiş. Artık şey de yazıyor. Ne zaman çıkacağı da yazıyor artık.
Gel.
Şeyin. O yani işte şu anda arabanın ne zaman çıkacağı yazıyor. Military base'in ne zaman çıkacağı yazıyor.
Ha şeyde. Kurup boss'un da yazıyor bu arada arkadaşlar. Şeyin yanında yazıyor böyle. 20 saniye, 19 saniye.
Şimdi ben bir tane minigunner koydum buraya.
Güzel.
Ben de koyacağım da ben 3. seviye yapayım şunu.
Güzel, onu 3. seviye yap.
Yaptım ben.
Tamam, güzel. Sen de minigunner falan.
Tamam.
Kanka sende farm var mı?
Farm yok, almadım ben.
Alsaydım ben. Neyse zaten sende DJ var diye biliyorum ben.
Bende DJ var.
Tamam, güzel. Oo, çok güzel. Kuruk boss. Abi Kuruk Boss'ta sevdiğim yan, yani Kuruk Boss'un sevdiğim yanı şu aga. Böyle şey yani hızlıca öldürebiliyor adamları.
Evet şey AK-47 zaten yerinde.
Evet. Daha fazla şeker. <laughs>
Nam nam.
Aa boss. Da oğlum boss'un canı mı gidiyor? Ha yok, gidiyormuş. Öl. Öldü.
Ben koyuyorum bir tane minigunner.
Zaten en fazla 30 şey koyabiliyormuşuz.
Evet o en fazla.
Ben de şuraya bir tane bir commander koydum.
Commander. Ha, tamam. Bende de var Commander. Ben de koyarım. Abone olan herkese şeker. Abone olan her
<laughs> Aynen, abone olanlar herkese şeker arkadaşlar. Herkese şeker vereceğiz. Hem de Halloween'da.
like da abone olanlara.
Aynen, abone olanlara şeker vereceğiz. Like olanlara bir tane şeker vereceğiz. Yani like atanlara. Abone ve like atanlara şeker kutusu vereceğiz. Direkt şeker fabrikası vereceğiz.
Hayır.
Öyle.
Aynen. Dur ben şuraya koyayım.
Ben bir tane daha minigunner koydum.
Ben de bir tane daha koydum. Şeker.
Şimdi birazcık ben farmlarımla ilgileneceğim. Batu savunmada sen kal. Ben farmlarımla falan ilgileneceğim.
Tamam.
Yani atakta sen kal. Ben biraz şey değil.
Dur. Çok sıkıntı şu an, dur.
Tabii bir tane de Military Base yetmez arkadaşlar. İki tane olacak.
Ben DJ koyayım.
Ha?
DJ koyayım mı ben?
Koy koy. DJ işe yarar.
Dur. Şuraya koyuyorum.
Tamam.
Tamam. Ve montunlar geldi.
O 20. dalga tabii. Yok illa geleceğiniz ya. Ama gerçi Molten attığımızdan dolayı. Falcon atsaydık Falcon'lar gelecekti.
Onlar çok sıkıntı.
Oğlum onlar çok hızlı ilerliyor ya.
Evet. Direkt hemen şeydeler. Hemen orada direkt pıt diye.
Yani gözün aç kapı yapasıya kadar oradalar. Ben şimdi bir tane Ranger koyacağım.
Koy, ben de koyarım. Ben daha çok şey çalışacağım. Minigunner'a.
Bu Ranger'ın parası mı artmış? Bana mı öyle geliyor yoksa?
Yo, 3500, bende 3500 yine. Ne oldu ki?
Hayır yani eskiden sanki 3000'e 2000'e falan koyuyorduk diye hatırlıyorum.
Yok. Yine 3500 koyduk.
Oğlum ben TDC o kadar girmeymişim ki yani artık.
Unutmuşum.
Harbi yani. Artık tower'ların kaça koyulduğunu unuttum. Hepsini ezbere biliyordum. Artık bilmiyorum. Benim için kaç şey istiyor? 3500 verdim gitti. Oo, yavaş patron geldi.
O şeyde de geldi ki diğer şeyde.
Biraz en güçlüsünü ayarladım şu Ranger'ı. Yavaş patrona şu anda saldırıyorum. Güzel.
Minigunları, bir tane minigunları ikili silah yaptım.
Tamam. 3 seviye.
Aynen 3. seviyede. Benim telefona bir şeyler mi geliyor lan? Aa, Aras bir şeyler yazıyor.
Ne yazmış ki?
Geldim diyor.
Gelsin ne var? Ne var? Oyun mu oynayacaksın?
Yok ya şey merak etmiştim ben ne yapıyorum falan diye, nasıl bilgisayar video diye. Ben birazcık bir AFK duracağım. Aras'ta yazışmadan sonra. Hayır de. Aras şey diyor, ben de nasıl video çekeceğim diyor.
He.
Ben de şey dedim. Git YouTube'da araştır, hatırlamıyorum dedim. Bir tane minigunner full var bu arada.
Tamam iyi.
Ben şimdi tank yapmaya çalışacağım.
Ben de bir tane minigunner'a iki şey yaptım.
Tamam. Ben şu anda tankı kasıyorum paramı. Ben bir tane tank yaptım. Ben.
Çok iyi.
Bir tane de full farm var. Ben sana söylemeyi unuttum. Artık iki tane full farmım var.
İyi. Evimi de değil.
Ben de bir tane Ranger koydum.
Hop, tankımız geldi. Havalı. Bu arada tank çok havalı gözüküyor lan.
O ilk seviyedeki tank mı? Tamam.
Aha. Oo, birinci boss gelmiş desene. Ability basar.
O ikinci.
Gerçi sen basmışsın. Aa, artık iki tane full minigunner'ımız var. Çok güzel.
Full.
Evet. Gel bak.
Ne ara yaptın?
Oğlum ben para manyağım. Full farm yapıyorum ya ben. Arkada farmlarım var.
He.
Ben paranın içinden geçiyorum. Oğlum bu nasıl bir şapka? Tank havalı değil mi be? Ranger'ı 3. 4. seviye yaptım.
Şey, ben şeye saklıyorum. Commander'ı. Sona.
Ha, tamam.
O botun şeyli yerine.
Kanka.
Efendim.
Batu oğlum sen bu Ranger'ı yanlış yere koymuşsun ki.
Nasıl? Lan?
Kanka bu Ranger'ı sen yanlış yere koymuşsun. Ne yapacaktı söyleyeyim mi? Bak sil şunu.
Tamam.
Kanka bak. Tam şöyle kanka kırmızının tam orada şeyine koyacağım. Kanka yani tam kırmızının çizgisine koyacağım oraya.
Şuraya. Şöyle.
Aynen. Öyle koy ki daha fazla Ranger koyabiliriz belki. Bak. Direkt burada bir üç tane sınır oldu mesela. Öyle yap. Tamam mı? Sana bir taktik olsun burada.
Tamam.
Abi bu ne?
Oğlum ben niye Commander ability basınca her zaman şey oluyor? Bu arada 3 tane full minigunner'ı var artık.
Benim de çoğu şey var. 1, 2, 3, 4, 5.
Tankları ezip geçiyoruz be. Tank yok. Speed boss'ları ezip geçiyoruz aga.
Hı.
Artık 3 tane full farmımız var. Hatta 4 olacak. Mükemmel. 4 tane full farm var. Hatta şimdi Batu 5 tane full farmım var.
Bir tane full Minigunner olmuş. Şey oldu işte.
5 tane full farmım var.
Gunner. Benim full Minigunner oldu. Bir tane.
Tamam. Tamam, bir tane daha full minigunner yaptım ben. O mis gizemli boss gelmiş. Tamam. Mystery Boss. Bunun necromancer. Batu.
Efendim.
Bir tane şey gelecek şimdi.
Ne?
Askeri üstün full gelecek. Tank gelecek.
Gelsin. Şey gardiyanlar gelecek he. Ha, gelmiş.
Geldi mi?
Bir şey gelmiş. Molten Titan.
Molten Titan mı? Lan biz 38'e ne ara geldik?
39 ne 38'i?
Oğlum 40'ta bitiyor.
Ne?
Şaka değil. Ve bir tane de full tankımız var. Batu 40'ta bitiyordu. Biz ne ara 39'a geldik?
İşte.
Ne oldu lan? Bir tane daha full tank yaptım.
Abi Batu. Ben farmları satıyorum aga.
Sat sat. 40'a geldik.
Aa, bunun müziği değişmiş.
Bak.
Lan?
Geldi. Geliyor şimdi.
Batu şu anda 3 tane full ranger var.
Full.
Evet. Oğlum ben paranın içinden geçtim lan. Bir tane daha full Highlander yaptım.
Ben de bir tane yaptım.
Full Commander ability'sini bastım. Full Commander. Oh!
Yeah.
<laughs> Çok basitti.
Yes be.
Çok basitti bu arada. Bir şey değil mi?
Bir tane daha yapalım biz bence.
Aynen. Biz gel lobiye dön.
Dur kanka ben. Ben paramı sınırsız yapayım bir. Bak acaba bak bütün her şeyimi satacağım. Bakalım nasıl param olacak. Dur.
Kanka param manyak gibi olacak bu arada.
Böyle olacak evet. 65 bin. Dur. Daha var mı benim? Daha yok. Yok mu? Yok, ben lobiye dönüyorum.
Lobiye dön.
68 param oldu.
Dön kanka, ben de şu anda zaten lobiye dönüyorum. Dönemiyorum. Takıldı kaldı lan ekran. Heh. Tamam. Tower Defense Simulator. Oğlum ekran niye böyle kaldı lan?
Kanka market de değişmiş he.
Bakayım. Oo!
Evet lan.
Kanka sen videoyu bitirecek misin?
Kanka bitireyim ya. Ya uzun oldu baya.
Tamam dur, ben senin server'a gireyim. Bitsin video.
Tamam. Ben hala 90 seviyemde.
Ben 48'im yine hala.
48. Oğlum sen 50 olacaksın bu arada. 50 oldun mu yeni tower geliyor sana.
Evet, hem yeni tower geliyor hem şey geliyor bir de.
Hardcore.
Elma. Hardcore hardcore. Kanka senin server dolu herhalde. Neyse sen bitir videoyu.
İyi tamam. Neyse arkadaşlar, bu videoda Edit Inventory diye bir şey varmış. Bu ne? Ha, boş ver. Inventory'ni açıyorum. Bu da günlük store. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki video... Ay, konuşamadım lan. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.